Merhaba Shift Delete ve Tech Insight izleyicileri. Ee, Intel'in bugün önemli bir e, tanıtım toplantısında yanımızda Intel Türkiye Genel Müdürü Burak Aydın var. Ee, Burak Bey, öncelikle bugünkü etkinliğin e, amaçlarından ve yeni sunduğunuz ürünlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Bugün beşinci jenerasyon işlemcilerimizi tanıttık. beşinci jenerasyon işlemcisi aslında on dört nanometre teknolojisiyle üretilen ilk işlemci ailesi ve bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü birçok yeniliği beraberinde getiriyor. Bu yenilikler tüketiciler ve kurumsal kullanıcılar için iki farklı boyutta ele almak gerekirse, birincisi tüketiciler için yeni form faktörlerin hayatımıza giriyor olması demek. Bir performans artarken hem pil performansı hem grafik hem işlemci performansı artarken çok daha fazla inceliyor e, tasarımlar. Şu anda e, bir nokta üç milyar transistörü işlemcinin içerisine koyabiliyoruz. Bu bir önceki nesille, dördüncü nesille yüzde otuz daha fazla transistör demek ve daha küçük bir alana demek. Dolayısıyla bu hani tüketiciler için müthiş bir e, seçim özgürlüğü demek. Çünkü çok farklı form faktördeki cihazları hayatımıza sokacak. Şimdi kurumsal hayata ne getiriyor beşinci jenerasyon diye bakacak olursak, birincisi kabloları yavaş yavaş kurumsal hayatta ve özel hayatımızda ortadan kaldırıyoruz. Bunu iki şekilde yapıyoruz. Bir, şarj ederken artık kablolara ihtiyacımız olmayacak. Dolayısıyla kablosuz şarjı hayatımıza sokuyoruz. İkincisi de artık hem monitörlere bağlanırken hem de docking istasyonlarına bağlanırken yine kabloları ortadan kaldırıyoruz. Dolayısıyla kablo karmaşasını e, yavaş yavaş hayatımızdan çıkartacağız. Bu beşinci nesille hayatımıza girmeye başlıyor ve bundan sonra da kablosuz bir hayata hep beraber merhaba diyeceğiz. Bunun çok benzerini iki binli yıllarda Centrino teknolojisiyle yapmıştık. İşte wireless sistemlerin yaygınlaşmasıyla beraber mobiliteyi hayatımıza sokan aslında Centrino işlemciydi ve orada oyunun kurallarını değiştirmiştik. Şimdi aynısını beşinci jenerasyonla hem e, iş hayatı için hem de özel hayatımız için yapıyor olacağız.
Peki, e, o zaman aslında şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani beşinci nesil işlemciler aslında dört ve önceki nesillerde yaşadığımız sorunları e, tamamen ortadan kaldırmaya yönelik olarak geliştirildiği gibi bir cümle doğru mu olur sizce?
Şöyle aslında biliyorsunuz Moore kanununa göre e, her on sekiz ayda bir biz performansı ve işlem gücünü ileriye doğru e, geliştiriyoruz. Bu da aslında Moore kanununun yaşayan bir göstergesi beşinci nesil işlemciler. Çünkü dört ile beş arasında aslında hem performans olarak işlemci performansı hem de grafik per-, performansı olarak bir ileriye gidiş var. Dolayısıyla Moore kanunuyla beraber hep bir önceki nesilden bir adım öteye doğru gidiyoruz. Bu teknolojinin, e, performansının artması ama kapladığı yerin küçülmesi anlamına geliyor. O anlamda da birçok farklı form faktöre, e, hayat vermede hayatımızı çok kolaylaştırıyor.
Eee, yaptığınız sunumda, eee, özellikle bu ikisi bir arada cihazların yaygınlaşacağından bahsetmiştiniz. Peki, eee, bu yeni nesil, beşinci nesil, eee, işlemciler özellikle nesnelerin internet tarafında bir etkisi olacak mı? Daha önce bahsettiğiniz, işte toplantıda bahsettiğiniz Endüstri dört sıfıra dair bir beklenti değişiklik yaratacak mı bizde?
Tabii, şimdi bu yeni mimariye geçmekle beraber birçok işlemci ailesinde daha farklı kullanım modellerini, daha farklı teknolojileri destekliyor olacağız. Biz yukarıdaki lansmanı Core işlemci ailesi için yaptık. Ama bundan sonra işte Atom işlemci ailesi ve daha küçük işlemci, e, aileleri için, platformları için de bu teknolojileri kullanıyor olacağız. Dolayısıyla bir yandan, e, beşinci jenerasyon özel hayatımıza ve iş hayatımıza Core seviyesinde performans getirirken, ki buna Core M de dahil, bir yandan da nesnelerin interneti için bir baz oluşturuyor on dört nanometre mimarisi.
Peki son olarak bir de şunu sormak istiyorum. Aslında çok merak edilen bir soru. Eee, bu işlemcilere sahip olan ürünler, eee, ne zaman çıkacak ve, eee, özellikle sunumda en dikkat çeken noktalardan bir tanesi de kablosuz şarj tam anlamıyla ne zaman yaygınlaşmaya başlayacak?
Şimdi bu işlemci ailesi aslında şu anda raflarda yerlerini almaya başladı ve beşinci nesil, e, tüketici marketlerinde buluşuyor, e, e, tüketicilerle. İş, e, hayatında da işte vPro, e, temelli, vPro platformlu ürünler de şu anda kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla hani ürünlere erişebilirler. E, bu, e, yani hayatımıza ciddi bir değer katacak bu anlamda.
Peki, eee, kablosuz şarj tarafıyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi kablosuz şarj, e, beşinci nesille beraber platformlar, e, kablosuz olarak şarj edilebilir hale, e, gelmeye başlayacaklar. Intel'in, e, bu anlamda dünyada başlattığı bir takım inisiyatifler var. Hem bir yandan cihazları kablosuz hale getiriyoruz, kablosuz şarj edilebilir hale getiriyoruz. Hem de bunları gerek mobilya üreticileriyle, gerek otellerle, havaalanlarıyla, e, gerekse teknomarketlerle satılacak pedlerle buluşturuyor olacağız. Dolayısıyla bu platformları alıp, e, kullanacak insanların bir süre sonra hem mobilyalarda hem işte kaldıkları otellerde, tren istasyonlarında, havaalanlarında cihazlarını kablosuz şarj edebilecekler.